Sabri abi! Sabri abi! Hop! Sabri abi! Nereye gitti la bu adam?
Sabri abi bekliyorsan boşuna bekleme. Evde değil, az evvel gitti o. Kaçtı gitti yani.
Nasıl, nereye kaçtı?
Vallahi başta ben de anlamadım nereye kaçtı, niye kaçtı ama... Söz hele söz. Meğer Sabri abi asker kaçaymış. Püh! Askerlik şivesinden cep gelince askere götürecekler bunu diye kaçtı gitti, korktu. Topuklarını vura vura Bozkır'a doğru kaçıp gitti. Koyunlar da peşinden.
Nasıl? Hangi koyunlar? Bizim kurbanlık koyunlar mı?
Eyvallah. Yalnız nasıl alıştırdıysa bir dakika peşlerinden ayırmıyorlar ha. Ben sana diyeyim şimdiye Kayseri'ye varmışlardır.
Ya sen Nur sen ne diyorsun Allah aşkına? Bizim kurbanlık koyunlar kaçtı mı şimdi? Sabri'nin peşinden mi gitti? Allah'ım biz yine koyun mu arayacağız ya?
Vallahi orasını ben bilmem. Yalnız koyunları kaybettiğiniz Münir Başkan'ın kulağına bir giderse <laughs> hesabını sorarsa vallahi yiyeyim mi yemem mi, yiyeyim mi yemem mi ha?
Ulan Sabri abi, ulan Sabri abi sen ne diye askerden kaçıyorsun? Hadi askerden kaçıyorsun. Ne diye koyunları peşinden sürüklüyorsun? Ulan sen ne adamsın ya?
Ya Ramazan ben gelmeseydim ya.
Ya la oğlum Allah Allah. Gelmeseydim olur mu ya? Sen istemedin mi ya bu işi? Sen istedin.
Ya tamam istedim de oğlum ya. İlla ben geleceğim diye bir kural mı var?
Var var dedi. Var da ben mi bilmiyorum de. Var çünkü.
Ramazan ya vallahi Veysel'e götürmeseydiniz hiç. Yani yorulur eder şimdi, fizik tedavisi de var.
Ya yenge ne olacak Allah aşkına, bırak yorulsun ya. Yorulsun ki kasları güçlensin. Aslan amcaoğlum benim.
Ramazan.
He.
Bana bak kocama bir şey olursa vallahi seni öyle bir kovalarım ki senin kasların gelişir ha.
Yenge Allah aşkına bir rahat ol ya. Koskoca adamı kaybedecek halimiz yok ya. Allah Allah. Amcaoğlu sen bu Mehmet'i mutlu görmek istiyor mu istemiyor mu onu söyle. Ya bak. Hı.
İyi tamam o zaman bekleyin ben de hazırlanayım geleyim. Seni yalnız bırakmam tamam mı?
Tamam tamam tamam. Heh. Hadi bakalım. Dikkat et. Tamam tamam bende. Heh, oldu. Amcaoğlu. Anam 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 anam. Anam. Ha? Aa, sen gel bakalım buraya. Ha. Efendim amcaoğlum. Nasıl, ne oldu? Ha, yok artık yani ya. Yuh yani amcaoğlu ya. Vallahi yuh yani ya.
Ne oldu yine ya?
Ya sorma amcaoğlu ya. Sabri abi yok mu? Asker kaçaymış. Askeri alacaklar diye kaçınca da koyunları serbest bırakmış. Koyunlar da kaçmış gitmişler.
Başladık yine. Vallahi bekliyordum biliyor musun? Cemiyet demek oyun aramak demek çünkü.
Neyse neyse sıkıntı yok. Sen rahat ol ya, sen rahat ol. Hadi.
Ne rahat ol oğlum ben. Lan oğlum beni indirsene. Ne yapacaksın? Bununla mı gideceksin koyun aramaya Bozkır'a?
Vakit yok amcaoğlu. Sen uslu uslu otur, keyfini çıkar ya, boş ver. Hadi görüşürüz.
Lan oğlum.
Hadi hadi.
Ramazan. Lan beni niye taşıyorsun yanında ya?
Ulan oğlum Veysel'i de mi getirdin la?
Ya ne yapaydım amcaoğlu, apar topar gel dedin işte, Allah Allah.
Tamam hadi sür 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 hadi. Bak bak şu tarafa gitmişler, hadi sür.
Süreceğim dur.
Ya bu da bindi arabaya arkadaş.
İşte bak işte hep böyle oluyor işte. Acele ettiriyorsunuz beni.
Lan Al... Lan oğlum beni indirin bari ya. Taner! Lan oğlum indirsenize beni.
Yani bilmem ki nasıl olur. Selma yanaşmaz bu işe.
Sen zaten ona böyle söyleme Leyla Hanım. Bilmesin bizim de geleceğimizi. Asker uğurlamasına gidelim mi de yalnızca. Ben de Zafer Bey oğlumu alıp gelirim. Orada rastlaşmış gibi oluruz.
Yalnız Selma anlarsa çok kızar bana.
Kızmaz kızmaz. Kızsa da mühim değil. O kadar yakışıyorlar ki birbirlerine. Şu iş bir olsa çok dua edecekler bize.
Ay hadi inşallah hayırlısıyla bir olsun.
Hayırlı olacak komşum, hayırlı. Sen Selma'yı al gel. Gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Göreceksin.
Hadi tamam tamam. Sonra konuşuruz, haber ederim ben size. Kızım ne zaman geldin sen?
<laughs> Şimdi geldim ya anne. Sen kimle konuşuyordun?
İşte sen tanımazsın. Yeni katıldığım günden bir arkadaş. İşte havadan sudan oyaladı beni. Az kalsın fırındaki böreği unutuyordum.
Börek mi yaptın?
Hem de en sevdiğinden. Acıktıysan kuralım mı sofrayı?
Vallahi çok açım, ne olur kuralım.
Erkenden yeriz. Sonra da şöyle çıkar bir hava alırız. Maske uğurlaması da varmış bugün.
Ya anneciğim ben o kalabalığa hiç girmeyeyim ya. Yorgunum çünkü. Tamam.
Kızım şöyle bir uğrarız. Bak komşuların çocukları da gidiyorlar. Şöyle bir görünürüz. Hem kırk yılın başı bir şey istedim kızım ya. Kırma beni. Erkenden de döneriz. Oyalanmayız. Ha, ne dersin?
İyi bakarız.
Ha abi onları da şöyle masaların yanına doğru alın. Onları da al abi. Hah.
Asuman.
Baba.
Kızım. Nasıl gidiyor?
İyi işte yani koşturup duruyoruz. E, ayakta kaldım baba, şöyle bak otur istersen.
Ha, tamam. Gel kızım. Kızım, iyiyim diyorsun ama pek öyle görünmüyorsun. Yani bir sıkıntı yok değil mi?
Yok baba, iyiyim sadece yorgunum biraz. Bütün gün Ramazan'la sanatçı aradık durduk.
Peki e, sen niye çıkıp söylemiyorsun kızım? Yani güzel olur. Ben epeydir seni sahnede türkü söylerken görmedim.
Boğazım ağrıyor biraz. O yüzden ben söylemiyorum.
Daha geçmiş olsun.
Sağ ol baba. Ben şey yapayım. Bakayım, organize edeyim. Yanlış bir şey olmasın. Görüşürüz.
Aha orada amcaoğlu. Koyunlar orada. Koyunlar vallahi orada.
Vallahi bulduk la. Ee, bulduk bulduk. Gel la gel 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 la koş.
Lan bunlar Sabri abinin kuzular değil mi?
Öyleymiş, bana da babam dedi. Sabri abi kendi kaçtı gitti. Beni de görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz dedi.
Şuna bak ya Sabri, ulan askerden de kaçmazsın ya.
La oğlum tam boş ver şimdi Sabri abi. Bulduk la bulduk vallahi bulduk ya.
Amcaoğlu bulduk ha, yemin ediyorum vallahi, hem de var ya çok kolay bulduk ya. Veysel amcaoğlu ne oldu lan? Ha, bulamaz diyordun ha, bul, bu sefer bulduk bence. Veysel. Amcaoğlu. Neredesin lan? Nereye gitti lan? Amcaoğlu!
He?
Veysel yok.
Nasıl? Nasıl yok la?
Yok.
Nasıl Veysel yok la?
Yok.
Nasıl yok la? Nasıl yok?
Yok amcaoğlu.
La Veysel nerede? Nereye gitti?
Vallahi amcaoğlu herhalde giderken düşmüş kalmış bir yerde.
La oğlum sen kilitleri geçirmedin mi?
Ya geçiriyordum amcaoğlu.
He?
Sen arayınca takamamışım herhalde.
He? Manyak adam. Allah bravo. Vallahi senin yaptığı sana.
Sen de aramasaydın o zaman. Benim mi suçum oldu şimdi? Benim suçum mu? Benim mi suçum yani?
Lan.
Yapacağınız iş. Amcaoğlu! Taner! Of! Ramazan! Eh. Alo!
Alo Veysel.
Oğlum siz nasıl insanlarsınız ya? He? İnsan arkasına bakmaz mı oğlum?
Ya amcaoğlu Allah aşkına sen neredesin ya? He? Neredesin sen? Ya amcaoğlu biz seni nerede düşürdük?
Lan oğlum ne bileyim, ilk baktığımız yerdeyim galiba. Ben bilmiyorum ki burayı tam. Hay.
Alo. Alo.
Ne?
Alo. Veysel.
Alo! Lan ben... Kaybolmaların vazgeçilmez anı. Şarjı da biter, telefon da kapanır. Senin... Şeytan yok, kır telefonu ya. Amcaoğlu!
Ne, ne neredeymiş amcaoğlu?
Yok şarjı bitti herhalde, ben de tam anlayamadım. Kapandı telefon.
Hadi ya. Efendim amcaoğlu.
Amcaoğlu mu? Ne amcaoğlusu ya?
Cemile yengem arıyor, mahvolduk biz. Ha, Cemile yengem nasılsın, iyisin inşallah. Ben şey oldu ya amcaoğlu diyecekken bir, bir amcaoğluma Veysel'e diyordum iyi misin falan diye. İyi misin diye soruyordum, ondan şey oldu sen. Ee, şeyden aynen iyi iyi keyif. Sen nasılsın, iyisin? Veysel, Veysel'in maşallah keyfi yerinde. Pöpür pöpür oh maşallah amcaoğlum var ya oh. Çok iyi.
Ya baba koyunları soruyor herkes. Kurbanlıkların kesilmesi lazım. Seyfettin ara dedi.
Onu şey yaptık biz işte. Onu aldık geliyoruz on dakikaya. On dakika, on dakika.
Nasıl oldu?
Oğlum nasıl on dakikaya gidiyoruz la? Veysel'i ne yapacağız? Nasıl on dakikaya gideceğiz? Manyak adam.
Tamam. Tamam tamam amcaoğlu buluruz ya. Bizim çocuklar bulur onu. Bir şey yok mu bu Murtaza? Yaylabayır'dan gelen çocuk.
He.
Drone'u var onun. Hemen çat diye bulur o. Sen rahat ol. Hallederiz şimdi. Heh, yanlış çıkarıyor. Ha Filiz, bak bu söylediklerim T V R ekibi olarak hepimizin arasında kalacak. Bir sır olarak, anladın mı? Şimdi Murtaza'ya söyle drone'u alsın gelsin. Veysel abin kayıp. Kayıp işte kayıp. Veysel abin kayıp, tamam mı? Drone'u alın siz diyorum. Bak ben şimdi size bu konum atacağım. Bir zahmet size drone'la onun etrafını şöyle güzel bir tarayın, olur mu? Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi. Bak sana dedim ben. Bir tutam bilim, bir tutam Ramazan. Bu işi çözeriz biz, sen rahat ol.
Bu işi çözme var ya.
Ben de, ben de.
Sen bu işi çözme. Hadi topla, topla hayvanları topla.
Ay!
Hayvanları topla hadi. Seslen.
Lan! Yasay!
Seslen. Gel sopayı ver.
Gel!
Ver.
Vay!
Ver.
Vay! Ya! Ay, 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 ay! Ya, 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 ya! Ya! Topla, topla, çevir, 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 çevir. Ya, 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 ya.